Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 92 morum, 85 lilam, 728 yeşilim. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime şu şekilde çalışıyordum. Bakın. Bir de sizinle yapalım. Modelimize devam edelim. Arada 3 tane zürafa yapıyoruz. 1 iniş ipimi saydım. 2 ve 3. Tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. Küçük bir tepe yapacağız. 2 ve 3. 3'ü geriye aldım. Hatta bir tane fazla yapmışım. 2'ye eksilttim. 2'yi geriye aldım. 1'i eksiltirken hafif büyüklükte. Bakın. Geriye alıyorum. Ve tepesine 3 tane sinek kanadı. 1, 2, 2 yapmadan da hemen 2 diyorum. Ve 3. Şu şekilde yandan iniyorum. 1, 2 ve dibine değil yanındaki zürafanın içine iniyorum bakın.
Burada 3 tane zürafa bıraktık. Buraya da 3 tane bırakalım. 1, yanlışlıkla oraya 3 zürafa geldi. İniş ipimle birlikte 3 olacaktı. İniş ipimle 4 oldu orası. 3 tane zürafa yaptım. Bir tane yaptım zürafa, geriye aldım. Ve üzerine sinek kanadı çalışıyorum. Çok potluk yapmasına gerek yok. Üzerine sık iğne atacağız. Dik durur yani. Potluk oluşursa sağa sola eğilme yapar. Ben bu şekilde burayı tamamlayıp hemen geliyorum. Koyu morumu iğneme takıp geliyorum. Bakın hemen potluk büyük oldu. Sıkmadan açmalıyız onu. Çok potluk olmasına gerek yok. Bakın bu şekilde. Evet. Mor ipimizi iğnemize taktık. Şu şekilde yuvamızın içine ipimizi bağladık. Ve 3 tane zürafa yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye alıyorum. Her iki köşeden artırıyorum. 1 artırdım. 2 3 ve üst sayım 4 oldu. Tekrar geriye alıyorum. Artırıyorum. 1 2 3, 4 ve sayım 5. 5 sayımı geriye alıyorum. Ve buraya bir kiprik yapıyorum. Bu boyda. Diğer zürafamın içine 0 geçiş yaptım. Buraya da bir kiprik yapıyorum. Diğer zürafamın içine 0 geçtim. Buraya da bir kiprik yapıyorum. Yine bir kiprik. Tekrar sonuncu zürafamın içine geldim. İpimi çok sıfır çekmişim. 0 geçiş yaptım. Yine bir kiprik yapıyorum. Bakın çiçeğimiz bu kadarcık. Bir açık bir koyu, bir açık bir koyu, bu şekilde burayı tamamlayacağım. Sonra küçük detaylarıyla devam edelim. Evet, bakın ben bitirdim ve geldim. Modelim çok güzel, harika da oldu kızlar. Ara yolunu bir de sizinle yapalım. Videomu sonlandıralım. İpimi sıkıca bağladım. 1 sık iğne, 2 ikili sık iğneler atıyorum aralara. Ben böyle arayı tamamlayayım. Hemen geliyorum.
Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Muhteşem ötesi oldu kızlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.